Merhaba arkadaşlar. Bugün yine değişik bir mekanda sizle beraberim. Phuket adasındayız. Ee, şöyle göstereyim. Bayağı güzel görüntüler var. Büyük bir tepedeyiz şimdi. Ama bu tepenin özelliği sadece bu güzel görüntüleri değil. Bu tepenin özelliği şurada bir yerde nasıl saklanmış kocaman şeydir, bir saniye. Buradan gözükmedi ya. Şuradan bak kafasını görüyorsunuz. Kocaman Buda. Oraya gireceğiz. Şimdi nasıl gireceğiz? Nereden gireceğiz? Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bu videoda da birazcık da o tarafı da göstereyim istedim size. Hani gideceğiz şimdi, soracağız kaç lira, nasıl giriş, pantolon lazım mı, ne lazım, ne şekilde kurallar var falan. Onları öğrendikten sonra giriş, girişimizi yaparız. İçeriye de bir bakarız inşallah. Şuradan sadece şu görüntüyü göstermek istedim size. Şöyle bakın. Ah. Şöyle göstermiş olayım size komple. Zaten birçoğu Big Buddha'dan sonra burada resim çekilmeye geliyor veya aşağıda e, filler var. Filleri besleyebiliyorsunuz. Hani bir gün içinde hem fil beslemek istiyorsanız hem Buda'ya gelmek istiyorsanız güzel bir e, kombinasyon olur. Ama yalnız buraya gelmesi Patong'dan aşağı yukarı e, beş yüz altı yüz baht, hatta yedi yüz baht bile tutabilir e, taksiyle. O yüzden belki bir turla gelmeniz veya başka bir türlü gelmeniz daha mantıklı olabilir. Ama derseniz ben taksi gidiş geliş bunu ödeyebilirim. Rahat rahat gidip gelmek istiyorum. E, taksiyle de gelebilirsiniz ama yedi yüz bahttan sekiz yüz bahttan fazla vermeyin. Hani Patong'un kendisinden buraya e, beş yüz bahta da gelebilirsiniz. Birazcık zamana da bağlı Phuket'te. Mesela sen e, sabahın köründe ararsan iş az olduğu için fiyatlar daha düşük oluyor. Ama sen şimdi tam kalabalık anda adama gelip beni yüz metre ileriye götür desin, adam yine fiyatı üç dört katına biçiyor yani. Onu, onu da aklınızda bulundurun. E, fiyatlar her zaman değişebilir. Bazenleri kazıklanmıyorsunuz. Sadece saat farkı oluyor yani. E, boş zamanda gecenin ortasında arabalar yokken tabii daha ucuz oluyor. Bu Grab'da bile aynısı. Hani bütün kullanılan e, başka fonksiyonlu Bolt veya Grab olsun. Saate göre fiyatlar değişiyor. O yüzden o konuda da bir belirsizlik yaşarsanız neden olduğunu anlarsınız şimdi. Şöyle. Şöyle arkadan bir alayım şöyle. Milletin önüne geçmeden göstermeye çalışıyorum da yapacak bir şey yok.
Big Buddha dedikleri bu. Phuket'te fazla e, kültürel açıda gezilecek fazla bir yer yok. Hani kültürel açıda şöyle diyeyim, e, diyeyim. Bangkok'a gittiğinizde her köşe başında bir tane büyük Buda heykeli veya büyük e, bir tane e, yapı veya bir tapınak bulabilirsiniz. Phuket daha fazla hani aklınızda bulunsun. Ben buraya tatile gelmek istiyorum. Rahat rahat ayaklarımı kesip hiçbir şey yapmadan tatil geçirmek istiyorum diyorsanız Phuket o zaman mükemmel bir yer. Hani birçoğu insan bu konuda kendini çok şaşırtıyor. E, Phuket'e gelip sadece Patong'a geliyor. Oradan da gece hayatı yaşamaya çalışıyor. Ya o konuda açık konuşayım size yani. E, Patong Bangkok'un bir sokağı gibi bir şey. Hani fazla bir şeyle beklemeyin. Güzel, büyük, hani birçok şey dönüyor. Ama gerçekten de hani parti istiyorum veya gezmek istiyorum diyorsanız Bangkok daha mantıklı. Buraya geliyorsanız en fazla böyle rahat rahat, sakin sakin yerler bulup zaman geçirebilirsiniz. Hani bu konuda da sizi bilgilendireyim. Birçok kişi Phuket'e gelip hayal kırıklığı yaşıyor. Ve bunun nedeni ise burada öyle fazla yap, şehir, şehirleşme bir yapılama yok. Ve çok sakin yerleri var. Hani millet daha fazla gelip gece hayatına çıkmak istiyorum diyor. Opsiyonlar da fazla değil. Bir Bangla Route var Patong'da. Onun dışında da fazla gezip tozabilecekleri yer olmayınca. Aha bak maymun var lan. Bu benim telefonu çalar ha. Bakalım giriş miriş nasılmış da takılıyoruz da. Ne diyor? Please remove raincoat. Big Buddha temporarily closed due to nearby landslide. The Buddha. Aa, kapalıymış la. Neyse. Dükkanına girelim bakalım. Dışarıdan gördük. Aslında bir yerden sorsam büyük ihtimal biri bana söylerdi kapalı olduğunu da işte. Öyle planlamadan sormadan geldik. Bu da düz market ya. Ben de dedim içeride belki hani ha, şu arkada Buda hakkında bir şeyler var, onları göstereyim dedim. Ha. Yukarıdaki yapı şu yapı. Aynen şu şekil. Big Buddha. Şu acayip garibime gidiyor lan şu çocuk. Bak, burada da biraz yaşlı hali var galiba. Şu beş kafalı e, fil. Onların da bir mitolojisi. Ki şöyle açıklayayım, bunlar hepsi onların tanrıları değil aslında benim anladığım kadarıyla. Çünkü Buda onlar için bir insan, sadece yaşamanın yolunu bulan bir insan. Hani onlara daha fazla aslında peygamber gibi ve Tanrı'nın olmadığına inanıyorlar. Sadece e, yaşamanın şekli bu şekilde diye bir tane büyük bir önder var. O da Buda. Onun yolundan gidiyoruz diye hesaplıyorlar. Can I ask something? Question. Is this uh, is this Buddha? No?
Chinese, Klein Buddha, Changing Buddha.
China.
Uh, but this is the Buddha on the top.
Buddha.
Mm-hmm, this one. And this is the five head elephant.
Five elephant.
Element, element.
Elephant.
Yeah, elementler vardı. India. India, ha, no Thailand, India. Ha, tamam çözdük bak, bu Tayland değilmiş, bu India'ymış. ขอบคุณครับ. Sorry. Bu da değişik bir Buda diyor işte artık. Çocukluğu mu oluyor? Neyi anlayamadım ki. Bak, bu da onların cin diye inandıkları şey. Ee, yani bize göre hani öyle anlatayım. Onlar da şeylere yani kötü ruhlara inanıyor. Büyük ihtimalle oydu yani. This one uh, demon. Can I ask something? This one is demon.
Uh, ท้าวเวสสุวรรณ
Uh, twenty, but is this one God or demon?
Material.
Mekiliya. Ah. Okay, but this Buddha.
Yes.
This?
Uh, not Buddha.
Who is this?
ท้าวเวสสุวรรณ
Towards one. Ah.
This Buddha.
This Buddha. Okay.
This not Buddha.
No, this is like ghost.
This ท้าวเวสสุวรรณ same this not same uh, color.
Ah. Okay. ขอบคุณครับ.
ขอบคุณค่ะ
Onların anlattı anlattı ama anlayabildiyseniz siz anlatın bari. Ben anlayamadım ne diyor. Vay. iki bin baht pahalı değil lan bunun için aslında, biliyor musun? Çok güzel de yerim yok götürecek anasını satayım. Gerçi ne yapacağız oğlum, elin adamın tanrısını mı koyalım? Ben güzeldi yani böyle. Bir hatıra bir şey götüreyim diye de. Neyse onu da başka bir yerden yaparız ya. Oh, this one good, three color. Normally two color. Bak bunlar normalde iki renk oluyor. Üç renklileri daha az bulunuyor. Bak ha bunlar. İki renklileri böyle. Ama burada çok üç renkli var baksana gördüğünüz gibi. Bunlardan alıyorsanız üç renklilerden alın her zaman. Orada tavsiyem olsun. Üç renkliler daha az bulunuyor. Benim anladığım kadarıyla. Şöyle fiyatları da gördünüz. Ya madem Big Buddha kapalı, dükkanı göstereyim biraz dedim. Şundan bir tane bacıma mı alsam ya?
Ki gerçi burada fiyatlar yüksek. Şimdi tepede olduğumuz için de baktım da geçen de bir tane denk geldiydi. Yarı fiyat az daha. Sorry. Neyse. Ee, <coughs> kusura bakmayın. Videoyu kapatmanın zamanı geldi. Bunları da yüzer bahttan falan buluyorduk bir yerlerden. Bunlar da Thai Silk diyorlar değil mi? Kaşmer. Silk and Cashmere. Ha. Bayağı ünlü. E, hediyelik götürmek istiyorsanız o da tavsiyem olabilir Tayland'dan. Şöyle bakayım. Fazla da ha şunları mesela elli baht diyor ya. Bunları böyle beşer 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 Bangkok'ta yüz bahta falan alabiliyorsunuz böyle. Büyük büyük beşer beşer. Öyle de bir tavsiyem olsun. Bakayım şunların fiyatları da seksen baht diyor. Pahalı yani. Dağ başı olduğundan pahalı biliyor musun? Neyse, e, yapabildiğimizi yaptık, çekebildiğimizi çektik. Big Buddha'ya giremedik. Şuradan yine de Big Buddha'nın bir e, görüntüsünü alayım. Sonra buradan geri yolumuzu bulmaya çalışacağız. Bu arada